Ya sen ki Allah'ım sen bugün yarın büyük babaanneme, büyük anneanneme hediyeler yolla de.
Ha, ben yollarım.
Tamam sen yolla, onu Allah gönderecekmiş onlara. Hadi.
Kime?
Anneanneyle babaanneyle. Hadi. Sen dua et, böyle dua et, amin de.
Nasıl?
Ahmet, böyle dua et, amin de.
Ha. İnsanlar onu değmesin. Buna değmesin diye bunu atıyorum.
Aman.
Nereye geldik oğlum bu sefer?
Buraya.
Burası neresi?
Büyük anneanneyle Ahmet.